Ben artık asla geri gelmeyeceğim tişörtünü almayı unutmuşsun O yüzden durdurdum. Komiser Komiser! Oh, benim oğluma... Oh, benim oğluma ne oldu söyleyin Benim oğluma ne oldu? <laughs> Söyle bana nasıl oldu bu? Söylesene, konuşsana! Mahoay'ı çok seviyorum. Hayatımı onunla geçireceğim. Eğer sen suysan, ben de ateşim. Hep böyle yanacağım ama yenilmeyeceğim. Maho ben özel bir çay yaptım. Senin için. Bence bu kız lanetli. Bu kıza aşık olan herkes hayatını kaybediyor. Önce Şambu, şimdi de Arya. Komiser! Komiser, hadi eve gel. Bak, seni almaya geldim ben. Evet, benim benim için önemli birisin. Hep hep yanımda olmanı istiyorum. Evet, hadi hadi sana söylüyorum. Ayağa kalk, kalk hadi. Evine geri dön. Bak bak artık sana asla kızmayacağım. Söz asla kızmayacağım sana. Kalk hadi, hadi kalk kalk eve gel. Ha? seni almaya geldim. Hadi eve gidelim ha. Uyan. Me sabe Ama sen oğlum Sen, sen iyi misin ha? Yaralanmadın değil mi? Sen epeyse sen iyi misin? Görüyorsun değil mi? İlk kocasının kemikleri sızlıyordur. Gelmiş burada ikinci kocası sarılıyor. Hem de kayınvalidesinin önünde. Utanmaz. Ah oğlum sen iyi misin? İyi misin? İyisin değil mi evlat? Evet baba. Ben iyiyim. Bir olay varmış. Ama benim yerime onlar gitti. Aceleyle benim tişörtümü giydi. Benim ölmem gerekirken o öldü. Bunu ben hak etmiştim. Onun yerine benim ölmem gerekiyordu. Hadi eve gidelim. sana söylemiştim. Ve sen, sen benim elimi tutup beni bu eve geri getirinceye kadar asla geri dönmeyeceğim Mahua. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.